Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Stelyo. Bu yayınımızda Yunanistan gündemine göz atıyoruz. Bugün 26 Nisan 2025, Cumartesi. Yunan basınında Türkiye ve Yunanistan arasında öne çıkan gelişmelerle başlayacağım. Ardından Yunanistan'ın iç gündeminde dikkat çeken haberlerle devam edeceğiz. Türkiye ile ilgili haberlerden ilki, gelecek dönemde yapılması planlanan Türkiye-Yunanistan Üst Düzey İşbirliği Konseyi toplantısıyla ilgili. Ta Nea gazetesi, Başbakan Miçotakis'in bu toplantının iptali ya da ertelenmesi için bir sebep görmediğini söylediğini aktardı. Henüz kesin bir tarih verilmiş olmasa da bu tür buluşmalar iki ülke arasındaki ilişkiler için önemli bir diyaloğu sağlayabilir. Elbette bu diyaloğun somut sonuçlar doğurup doğurmayacağını zaman gösterecek. Bir diğer haber, Yunanistan basınında oldukça geniş yer bulan İstanbul ve kıyı bölgelerinde yaşanan depremler. Marmara Denizi'ndeki fay hattında 4.3 büyüklüğünde bir sarsıntı gerçekleşmiş. Naftemporiki gazetesi, uzmanların bu bölgenin daha büyük bir deprem potansiyeline sahip olduğunu ifade ettiğini aktarıyor. İstanbul halkı gibi Yunanistan basını da bu konuyu yakından izliyor. Aynı gazete, Kütahya'da yaşanan art arda depremlerin İstanbul fay hattıyla bağlantılı olmadığını açıklayan bir başka habere de yer verdi. Ancak halk arasında oluşan endişeler böyle açıklamalarla kolayca son bulmuyor. Gündemde bir başka Türkiye haberi daha var. Kathimerini gazetesi, Türkiye'de bir yolsuzluk skandalına dair iddiaların detaylarını öne çıkardı. Elbette Yunan basını Erdoğan hükümetiyle bağlantılı kişileri karalama fırsatını kaçırmıyor. Her iki tarafın kendi iç politikasını izlerken sürekli birbiriyle ilgilenmesi dikkat çekici, değil mi? Son olarak Ekathimerini gazetesi, Çanakkale'deki 110. yıl dönümü anma törenine geniş yer ayırdı. Türkiye'nin sergilediği ev sahipliği uluslararası alanda övgü almış. Böyle etkinliklerin barış için güzel mesajlar verdiğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Yunanistan'ın iç gündemine. İki önemli ekonomik gelişme ön planda. İlki gayrimenkul yenileme vergisi indirimi. Yunanistan Ekonomi ve Maliye Bakanlığı, 2025 yılı için mülk sahiplerine tadilat ve yenileme çerçevesinde önemli vergi avantajları sağlamayı planlıyor. Taşınmazlarını yenileyenler 3 yıl boyunca kira gelirlerinden muaf olacak ve yıllık 3200 euroya kadar bir destek alabilecek. Ekonomik teşviklerin halka nasıl yansıyacağını önümüzdeki süreçte göreceğiz. İkinci önemli reform ise hukuk sistemiyle ilgili. Adalet Bakanlığı, mahkeme süreçlerini hızlandırmak için yeni düzenlemeler üzerinde çalışıyor. Amaç, davaların 6 ay içinde sonuçlanması ve 2 yıl içinde temyiz aşamasının tamamlanması. Bu reform, Yunanistan'daki yavaş işleyen adalet sistemini iyileştirmeyi hedefliyor.
Tembi tren kazasını hatırlıyorsunuz. 57 kişinin hayatını kaybettiği bu trajik olayın ardından soruşturma sürecinde yeni ifadeler alındı. Kazanın nedenlerini araştıran rapor ise önümüzdeki günlerde açıklanacak. Eğer eski hükümet yetkililerine yönelik yeni suçlamalar gündeme gelirse, dosyanın parlamentoya taşınması gerekebilir. Yunanistan-Türkiye ilişkilerine dönecek olursak, savunma konularında güven artırıcı önlemler görüşmeleri bu hafta Selanik'te yapılacak. Ayrıca Dışişleri ve Ticaret Bakanı Nikos Gerapetritis'in ticari görüşmeler için Mayıs ayında Türkiye'yi ziyaret etmesi bekleniyor. İki ülkenin anlaşmazlıkları çözmek adına zirve toplantıları düzenlemesi gündemde. Son olarak Paskalya dönemi boyunca yaşanan kazalar Yunanistan'da tartışmalara neden oldu. Geleneksel havai fişek gösterileri ve patlayıcı kullanımından kaynaklı yaralanmalara şahit olduk. Güvenlik kaygıları nedeniyle bazı dini topluluklar etkinliklerin kilise içinde sınırlanmasını öneriyor. Bugünkü yayınımızda ağırlıklı olarak Türkiye ve Yunanistan ilişkileri ve ülkedeki iç meseleler üzerine konuştuk. Fason Radyo Atina stüdyosundan size seslendim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Fason Radyo.